Gizemli adam geri dönüyor ama bu kez kalbinde affetmek değil, hesap sormak var. Gözlerindeki boşluk, sesindeki titreme, kalbinin attığı her an Mira'nın delilikle gerçeklik arasında gidip geldiği o çizgiyi biraz daha inceltiyor. Ve biz izleyici olarak artık onunla birlikte o çizgiden düşüyoruz. Her sahne bir ayna gibi. Birinde geçmiş, birinde ihanet, birinde korku yansıyor. Kapılar kapanıyor, ışıklar sönüyor ama o yabancı yüz her defasında daha da yaklaşıyor. Artık kaçacak yer yok. Mira'nın evinde yankılanan ayak sesleri bir zamanlar sevdiği birine mi, yoksa kendi içindeki karanlığa mı ait? Altıncı bölümde her şey çözülmek üzere. Ama çözülmekle birlikte Mira'nın zihni de dağılacak. Kime güveneceğini bilemez hale gelirken aynalar onun düşmanı oluyor. Ve o an sessizlik yine konuşuyor. O yabancı yüz bir kez daha aynadan bakıyor. Bu kez Mira'ya değil, doğrudan bize. "Beni hatırladın mı?" diyor o ses. Herkesin içinde saklı bir yabancı vardır ve şimdi Mira'nınki uyanıyor. Bu bölüm izleyeni sadece korkutmayacak, aynı zamanda kendisiyle yüzleştirecek. Çünkü aynadaki yabancı artık bir hikaye değil, bir ayna. Ve o aynaya baktığında belki sen de kendi içindeki yabancıyı göreceksin. Gerçek mi, hayal mi fark etmez. Çünkü bu kez yansıman sana cevap verecek. Hazır ol. Çünkü aynadaki yabancı altıncı bölüm geliyor. Her şeyin başladığı o ilk bakışla, her şeyin bittiği o son yansımada buluşacak.